Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar yapı kapışması yapacağım. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz hemen videomuza geçelim.
Videoyu başlatalım.
Yusuf şu balta kullanarak şey yapıyorduk ya, o kod neydi?
Olmaz olmaz. Bunu yapmak yasak.
Senin kodun yok. Emir, senin kodun yok.
Yusuf sen de yapma, o yasak kanka.
Bence de. Arkadaşlar ben böyle yaptım. Bence güzel oldu. Şöyle.
Abi bekleyin, herkesinki bitince gösterelim. Birisi bitince değil.
Zaten öyle yapacağız. Şöyle arkadaşlar birazcık küçük olsun.
Bu arada çok büyük yapmayacağız.
Şöyle. Bence de.
Yusuf tam
Yusuf iki kişi bittikten sonra 5 dakika kalıyor değil mi? 2 dakika süresi oluyor birine.
Evet. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yaptım. Şöyle.
Konsepti söylemedik.
Ne?
Konsepti söylemedik.
Konsept Antep evi arkadaşlar. Konsept Antep evi. Şöyle. Böyle. Böyle. Muhteşem oldu. Arkadaşlar bu arada düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama bu böyle olmadı.
yapmayacağım. <laughs>
Benim bu arada benim ev bayağı iyi.
Benimki de. Arkadaşlar geldim. Şimdi böyle. Adı nedir onun? Hah, bu. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Ya benimki az kaldı.
Ben daha evin adım temellerini atmadım.
Oha, Emir yenildi.
Emir bence yenildi.
Emir yetiştiremeyecek bence.
<laughs> Emir hızlı olman lazım.
Oha.
Arkadaşlar ben böyle detaylar yapacağım.
Bak.
Bir dakika, böyle olmadı.
Sizin işiniz daha kaç dakika sürer?
Heh. Böyle.
Benimki 2-3 dakika.
Benim işim her türlü biter. Daha siz bittikten sonra 5 dakika bekleyeceksiniz ya.
Arkadaşlar ben böyle detaylar yapıp geleyim o zaman. Evet arkadaşlar geldim. Güzel oldu bayağı. Şimdi sıra burada. Şöyle.
Bak benimki. Allah.
Şöyle. Emir bakır mı koyuyorsun?
Hayır.
Kim bakır koyuyor lan? Sesi geliyor.
Ben koyuyor olabilirim bilmiyorum ama boş ver.
Tamam, boş verdim.
Arkamı kırmışım.
Hayır sakın. Bak sakın öyle bir şey yapmayayım deme. Çok kötü olur.
Kapattım kapattım.
Arkadaşlar siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bayağı yapı kapışması çekeriz herhalde. Şöyle güzel bir yer.
Arkadaşlar burada
Kırmızı balık gölde. Ananı ben asıl o detayı unuttum ya. Neyse bir daha onun için baştan başlayamam.
benimki gitti.
1, 1, 2, 3, 4.
O zaman ben arkadaşlar bir detay daha yapıp geliyorum.
Kıvrılı.
Arkadaşlar şöyle bir detay ekledim.
Hop.
Şöyle. Hayır, bunlar yanıyordu. Doğru. Ne var başka?
Tabii canım. Her Antep evinde kamp ateşi olmazsa olmaz biliyorsunuz ama.
Evet biliyoruz.
Yani.
O zaman ben de bundan yaparım. Ha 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 ha.
Ya hayır ya.
Ne oldu?
Boş ver. Ya bak gene kırdım hay ananın.
Emir. Arkadaşlar bunu böyle yapıp böyle çakabiliyor muyuz? Hayır. O zaman şöyle yaparız.
Bak.
Yeter yeter.
Tamam. Esas konuyu.
Allah Allah.
Beyler ben esas konuyu.
Ben sanki aldım gibi duruyor ya. Heh tamam. Burası da böyle güzel oldu bence.
Ya benim karşımda
Benimki bitti hadi. 5, 4, 3, 2.
He.
Hayır oğlum öyle bir şey yok. Eymen 2 de bitecek, 5 dakika var.
Tamam o zaman. Arkadaşlar burası Emir'in
Çık Eymen.
Emir bunları benden çaldı Yusuf.
evi.
Hayır bu arada. Yer sofrası Eymen.
Emir pastayı benden çaldın.
Tamam oğlum. Bir şey demeyin tamam.
Eymen ağlama lan. Bunları ben koymuştum. Bak dam bile yaptım.
Evini tanıt tanıt. Eymen yapma. Şimdi burada teras.
Oğlum o zaman gelin kapıdan.
Tamam.
Emir hadi.
Şimdi benim evime geçiyoruz.
Lan direkt kapıya gel.
Benim evime geçiyoruz.
Ya geldi.
Oğlum bekleyin, puanınızı yazmadım.
Oğlum.
Arkadaşlar şimdi benim evimi geziyoruz. Gelin. Gelin.
Evet. Gel Emir Yusuf'un evini gezelim.
Gelin. Hayır. Önce alt kattan. Önce alt kat. Önce alt kat.
Alt kattan mı? Tamam da gel.
Bak burada oturma
Geldim.
Bunlar ne abi?
yerleri var. Oturuyorsun böyle. Bak burada şeyler var. Böyle yemekler falan var. Burada.
Tamam.
Ve fırın var.
Üst kata geçelim. Üst kata.
Üst kata geçiyoruz. Emir gel.
Bu ne kardeşim?
Bu ne? Bu fırın.
Bekle. Bekle deneyeceğim.
Bu fırın.
Deneyeceğim pişiyor mu diye. Çık lan.
Pişmiyor oğlum, pişmiyor.
Eksi puan.
Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese görüşürüz. Bay bay.